Kalmadı.
Yardıma gelin arkadaşlar. Yok mu gelecek olan, can kurtaracak olan?
Çok büyük yangınlara girdim, otel yangınlarına, Manavgat Vergi Dairesi yangınlarına. Böyle bir afat yaşamadık, böyle bir afat görmedik. Yıllardır içerimde bir sevgi, doğa, o yörükçülüğü yaşamak, o dumanın içindeki kara çaydanlıkta çay içmeyi heves ediyordum. Emekliliğim geldikten sonra o hayatı buraya çevirdim olduğum yere. dokuz civarında kalkmıştım. Havlumun etrafında dolaştım. Herhangi bir durum yoktu. Esiyordu. Esinti çok hızlıydı. Bu hava şartları bir sıkıntı yaratacak. Allah sonunu hayır ede dedik. Zaten yıl on iki ay yağmur diye bir şey yağmadı. Yani bu arada saat on bir buçuk on ikiye doğru Çolaklı tarafından bana e, tanıdıklardan telefon geldi. Tertip dediler, sen orada e, duman geliyor, yangın mı var? Yok dedim, henüz buralarda şu an bir şey yok. Aradan on beş dakika geçmeden dumanın Yeniköy tarafından çıktığını gördüm. Duman artık e, kalemlerden ötede Yeniköy tarafından duman benim görebildiğim kadar yüz metre yukarı havalanmış çok büyük bir duman gözükmeye başladı. Bir anda ateş kalemlere doğru gelmiş. Bu arada ne yapabiliriz, ne yapacağım? Suya koştum tekrar. Bir helikopter geldi bu arada. O arada oraya işaret ettim. Havanın şartlarından helikopter iyi kötü rüzgarla, fırtınayla sallana sallana top bir o yana bir bu yana yirmi metre vurarak zorla havuzdan suyu aldı aldığı kadarını kalktı gitti. Aradan on beş yirmi dakika geçerekten bir itfaiye aracı geldi. İki sohbet etmeden ateş külürü düştü önümüze bir tane. Hemen tutuştu. Onlar hortuma müdahale etmeye kaldı. Dedim ben bunu söndürürüm hemen, ben de itfaiyeciyim. Ee, oradan emekliyim. Girdim onu söndürdüm, çiğneladım. Arkadaşlar hemen arabaya bindi. Ateş karşıda göründüğü halde döndü, vardı gittiler. Ulan durun burayı önlemi alın falan demeye kalmadan hemen ateş benim elli metre üstüme düştü. Düşer düşmez de komple bu dere, bu alan havai fişek atılmış gibi dökülen yer her taraf kıpkırmızı ateş oldu, alev oldu.
Bir anda aklıma içeride iki tüfeğim oldu. O aklıma geldi. Sadece o tüfekleri aldım o an ne amaçla onu almışsam. Çekildim o ağacın dibinde. Ateş izledim durdum. Benim ahırımın içinde de piknik tüplerim falan vardı. Bunlar patır patır patlamaya başladı. O anda ben kendimi topladım. Allah beni yakmadı dedim. Ama buradaki patlayan şeyler dedim ben kör kurşuna geleceğim herhalde. Onunla vurulacağım. Bu kadar çaresiz kalacağım dedim. O anda kendimi topladım. Şeker, kolesterol, tansiyonum da olmasına. Vücudum tamamen kurudu. Damaklarım kurudu. Kaçma şansım yok. Ortalık yanıyor. Adım attığım yer ateş. O anda bir cesaret toparladım. Ateşin aşağı yayılmasıyla. Yalın ayak, dere dediğimiz bir yer var. Dermen Deresi yıkı dediğimiz yer. Kendimi dedim oraya bir at. Ayaklarım zaten komple yanmıştı. Hiçbir yeri yoktu. Altı üstü. Çok büyük ateş olduğu için yol boyunda geçemeyeceğimi hissettim. Yola sıfır yattım. Toprakla bir kendimi serinlettim. Tekrar o ateşin içinden dereye indim. Elimi dereye atıyorum. Bir karış suya elim varmıyor. Panikten, heyecandan bir türlü suya şey yapamıyorum. O anda oradan da suyu alamadım. Tekrar o buzun içine kendimi attım. Ondan sonra kendimi bir rahatladığımı hissettim. Oğlum da askere gidecekti. Koronavirüs testlerini yaptırmak için şubeden o bilgilere gitmişti. Askerlik şubesindeki görevli diyor ki <clears throat> oğlum diyor bura getirme sülüş kağıtlarını diyor test sonucun. Köyde baban yanıyormuş. <clears throat> Acilen köye yetiş. Tabii ben çaresiz panik içinde kaldım artık. Yani diri diri yandık dedik burada. Bu arada olan e, muhtarlığın oraya gelmiş. Oradan da jandarma yolu kesik olmasından yolu geçemiyor. Çocuk diyor ben diyor babamı kurtarmaya git. Babam yanıyor. Yok demiş, yanarsa yansın. Sen kendin kurtar. Ormancılardan görenler araçlarına binerek gel oğlum demişler. Beni de yerimde bildikleri için ve o vesileyle araba sesi geldi. Ben de yerimde büzden çıktım. Yol boyu ateş komple gerçekten on on beş metre yüksek dereceli alevin içinden araçla geçtik. Muhtarlığın oraya vardık. Titriyorum. Ya, kurumaya başladım. Beni acil yetiştirin diyorum. Ama herhangi bir şey gözükmüyor dış görünümde. Biz gene hastaneye vardık. Hemen acile girdik. Bir müdahale yaptılar. Kullanamıyorum artık. Kollar komple açıldı, patlamaya başladı. Yarık, komple yarıktı, kemiğe kadar inik. Bunlarım hep pansuman içinde. Elime su bile içemiyorum. Eller bu şekilde. Allah kimseye böyle bir afatı yaşatmasın. Canlı hayvan kalmadı. Yani bu şekilde uçan uçan kurtulamadı. Ben bir mucizeyim.